Herkese selamlar, iyi çalışmalar gençler. Bugün sizlere Mustafa Yağcı AYT Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir karmaşık sayısı sorusu çözeceğiz. Çözüme geçmeden önce videoyu durdurup muhakkak kendiniz uğraşın gençler. Uğraştığınızı varsayıyorum ve şimdi hemen sorun çözümüne geçiyorum. İ kare eşittir eksi 1 vermiş. Yani arkadaşlar karmaşık sayıyı burada tanımlıyor. Fonksiyon karmaşık sayıdan karmaşık sayıya gidiyor. Öyle bir fonksiyon tanımlamış. Fonksiyonumuz fx eşittir 4 bölü 1 artı 2 üzeri x. Fonksiyonu tanımlanıyor. Buna göre f eksi 20 artı nokta nokta f artı 20'ye kadar toplamı kaçtır diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunun farkına varmamız lazım. F'nin içine eksi 20 atılmış. Burada f'nin içine 20 atılmış. Birisi artılısı, birisi eksilisi. İşaret olarak tam tersi yani. Buraya bakıyorum, f'nin içine eksi 19 i atılmış. Buraya 19 i atılmış. Yani tekrardan eksili ve artılı. Burada aynı şekilde hep böyle eksili artılı gelecektir. Ta ki ortadaki f0'daki değere kadar. Elimde fx var. Artılısı var. Eksilisini bir bulayım. Bakayım elimde ne oluşuyor. Yani f eksi x'i bulayım diyorum. X yerine eksi x yazıyorum dolayısıyla 4 bölü 1 artı 1 bölü 2 üzeri x yapacaktır. Burada paydaları eşitleyelim. Şimdi tekrardan kesri düzenliyorum arkadaşlar. 4 çarpı 2 üzeri x bölü 2 üzeri x artı 1 yaptı. Evet, şöyle ne yaptık, neyi bulduk onu bir yazalım. F eksi x eşittir 4 çarpı 2 üzeri x bölü 2 üzeri x artı 1'i bulduk. Şimdi arkadaşlar f eksi x'i buldum ya, fx de elimdeydi. Onu da bir altına yazayım. Fx eşittir 4 bölü 1 artı 2 üzeri x. Neden böyle bir şey yaptım? Şimdi arkadaşlar eksi 20 ile artı 20 ili ifade arada ne var? Hep böyle artı yok mu? Sürekli toplamış sonuçta. Ben grupladığım zaman toplamış olacağım. Dolayısıyla ben bu iki ifadeyi bir taraf tarafa toplayayım. Yani elime ne geliyor ona bakıyorum. Şöyle tekrar düzenliyorum. Fx artı f eksi x'i bulmuş oluyorum şu anda. Daha sonra yukarıda 4 parantezini alabilirim. Dolayısıyla buradan 2 üzeri x, diğer taraftan 1 gelecektir. Bölü dedim. Paydaları aynı zaten görüyoruz. 2 üzeri x artı 1. Daha sonra arkadaşlar gerekli sadeleştirmeleri yaptım. Bunlar gitti. Elimde ne kaldı? Fx artı f eksi x eşittir 4'müş. Yani şu anda ben çok önemli bir bilgi buldum arkadaşlar. O halde şöyle biraz aşağı doğru kaydıralım arkadaşlar. Alanımız açılsın. Şöyle şuradaki denklemi düzenlemeye çalışalım. F eksi 20'li ifade var. Bir de artılısı var. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle gruplandırdım. Eksi 20 ile 20. Şöyle okumu çektim. Eksi 19 ile 19'u gruplayacağım. Bu şekilde hep grupluyorum. Nereye kadar? Eksi 1 ile 1'e kadar. Burada toplam kaç tane grup var? 1'den 20'ye kadar gitmiş. Dolayısıyla burada 20 tane grup var. Ama arkadaşlar arada sadece 0 saymadık. Dolayısıyla arada bir 0 var. Onu unutmayalım.
0 ne demek? Yani ortadaki içindeki değer 0 tane i, yani F0 arkadaşlar. Diğer her ikili grup toplamı ne kadarmış? 4 değil mi? Eksi 20 ile artı 20'yi. Hani birbiri işaretleri tersi. Buradan 4 gelecek, 4 gelecek. Bu şekilde hep 4 geliyor. Kaç tane 4 geliyor? Kaç tane grup vardı? 20 tane grup vardı. Dolayısıyla 4 çarpı 20'den buradan 80 değerini buluyoruz. Ama buradaki F0'ı unutmayalım. F0'ı da nereden bulacağız? Yukarıdaki fx fonksiyonundan. Fx fonksiyonu elimde var zaten. Hemen x yerine 0 yazıp gelelim. Ne yapar arkadaşlar şöyle? 4 bölü 1 artı 2 üzeri x fonksiyonunda x yerine 0 yazıyorum. Dolayısıyla 1 artı 1 geldi buradan. Yani 4 bölü 2'den 2 değerine ulaştım. Yukarıda zaten 80 değeri bulmuştum. Bunların toplamını bana soruyordu. Cevabım 82 olmalı arkadaşlar. Yani şıklara baktığımızda cevabımız Bursa'da saklıdır. Gerçekten kaliteli ve güzel bir soruydu arkadaşlar. Mustafa Yağcı'ya buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki çözümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.